Selam canlarım, hoş geldiniz. Uzun zamandır aynı açılımı yapmadığımı fark ettim. Aslında karşılaştırmalı farklı bir açılım yapacaktım ama aklıma geldi, bilmiyorum, içimden geldi. Bugün bunu yapmak istedim. Aynı açılımı, yani nedir? Bu taraf aklınızdaki kişi olacak. Yani deste seçmeli değil, onu söyleyeyim. Sol taraf mavi deste aklınızdaki kişi olacak. Buraya aklınızdaki kişiyi niyetleyeceksiniz. Bu desteğe de kendinizi niyetleyeceksiniz canlarım. Duygularınıza, düşüncelerinize, eylemlerinize, genel durumunuza buradan bakacağız ve karşılaştırmalı bir şekilde bakacağız. Yani bu tarafa aklınızdaki kişinin kartlarını, buraya da sizin kartlarınızı açacağız. Umarım sığabiliriz diye düşünüyorum. Ben elimden gelen maksimum faydayı sağlamaya çalıştım. Bakalım göreceğiz. Şimdi niyetleri alalım. Dediğim gibi bu taraf mavi deste aklınızdaki kişiyi niyet ediyorsunuz. Buraya da kendinizi niyet ediyorsunuz. Ben de en doğru bilgileri almaya, bilgiler geliyor galiba, ve size aktarmaya niyet ediyorum. Alalım bunu yerine. Şimdi aklınızdaki kişinin kartlarını karıştırarak başlıyorum. Hepsini alacağım kartların. Ondan sonra yavaş yavaş açacağız. İşte duygu, düşünce, eylem vesaire. Bir de genel durum için ben birkaç kart almak istiyorum. Şöyle bir aklınızdaki kişinin kartlarını alarak başlayalım. Siz niyetlerinizi şu anda da edebilirsiniz. Tamam. Aklınızdaki kişinin genel durumunu aydınlatacak bize 3 kart istiyorum. Sığacağız galiba. Burası genel durum olsun. Bir kere daha karıştıracağım. Burası duygular, sizinle ilgili kalbinden geçenler. Burası zihninden geçenler, sizinle ilgili düşünceleri. Eylem için bir kere daha alırız. Yani şurayı kaldırınca da eylem için alabiliriz. Sığmadı orası. Peki sizin genel durumunuzla ilgili başlayacağım. Sizin genel durumunuz nedir canlarım? Aklınızdaki kişiyle ilgili çok düştü. Ya ben böyle düzensizlik hiç sevmiyorum. Benim kartlarım düzgün durmalı. Burası da kalbinizden geçenler olacak aklınızdaki kişiyle alakalı. Burası da zihninizden geçenler. Ben buralara birer tane de ne istiyorum? Duygu kartları istiyorum. Çok seviyorum bu duygu kartlarını. Çok soruyorsunuz canlarım. Bu destenin adı Duygu Kartları. Emotion Cards.
Birer tane aklınızdaki kişinin şu andaki durumu için sizinle ilgili kalbinden geçenler ve zihninden geçenler. Birer tane de sizin için alacağım. Hemen başlayacağım. Sizin şu andaki genel durumunuz, aklınızdaki kişiyle ilgili kalbinizden geçenler ve aklınızdan, zihninizden geçenler. Şimdi genel durumla ilgili hemen başlamak istiyorum hızlı bir şekilde. Şöyle üçüncü kartımız da bu ve bir mezar. Oo. Canlarım, o zaman şöyle birlikte okuyalım mı bunu? Sizin kartlarınızı da açalım. Adalet, uzaklaşma ve mezar. Yani sanki şöyle ortak enerji gibi oldu. Sanki sizin enerjiniz ve aklınızdaki kişinin şu anda güncel enerjisi, güncel durumu benzer gibi. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben sürekli ona gelgitler yaşattım, sürekli olumsuz durumlar yaşattım, emek harcamadım, çaba harcamadım, o bana verdi, ben hep alıcı konumdaydım onunla yaşadığım ilişkide. Ve belki de bu alma verme dengesi sorunsalından dolayı bizim aramızdaki her şey bitti. Bittiğine inanıyor çünkü kendi yaptığı hatalardan dolayı canlarım. Yani şu andaki durum bitti. Sanırım artık beni istemiyor. Sanırım artık beni sevmiyor gibi bir durumu var sanki güncelde canlarım. Size baktığımızda siz daha ayrı bir dünyasınız. Çünkü siz diyorsunuz ki benim için zaten sen bittin yani. Ya da bilmiyorum, bazıları da burnunu sürtsün istiyor olabilir. Ya da bana çektirdiklerini o da çeksin düşüncesi olabilir. Bir adalet kartı, adalet bekleyişiniz var canlarım bu kişiyle ilgili. Yani sen benim canımı yaktın, sen beni kendinden uzaklaştırdın. Yani burada bu kişi diyor ya sen beni bitirdin gibi bir şey. Sanki böyle atışmalı gibi oldu açıkçası. Yani o diyor sen bitirdin. Siz diyorsunuz ki senin yüzünden bitti. Yani sen beni kendinden uzaklaştırdın. Sen beni kendinden soğuttun. Belki de sen beni bu ilişkinin içerisinde yalnız hissettirdin ve ben de çözümü bunda buldum. Soğumuşsunuz sanki biraz aklınızdaki kişilerden. Ben öyle gördüm açıkçası. Şunları şöyle tepeye alalım. Yani şu an genel durum içler acısı. Bir tarafta mezar çıkmış, bir tarafta uzaklaşma çıkmış. Yani nasıl bekliyordum tam olarak bilmiyorum ama bu kadar da beklemiyordum sanki gibi. Bilemedim. Şu anda şöyle bir karşılaştırdığımız zaman güncel durumunuzu aklınızdaki kişiyle daha çok dediğim gibi bu uzaklaşma enerjilerin, bu ayrılık ve soğukluk enerjilerinin devam ettiğini görüyorum. Ama sanki aklınızdaki kişinin dediği şey hani ben bitirdim yani sen bittin gibi değil. Daha çok yani kendi yaptığı yanlışlardan dolayı bitmesiyle ilgili bir söylemi var açıkçası. Yani ben senden her zaman alıcı oldum. Sen her zaman benden sevgini, şefkatini hiçbir şekilde esirgemedin, verdin. Ama ben sana bir şey vermedim yani.
Senden aldıklarımla yetindim. O yüzden bitti. Farkındalığı gibi bir şey. Ama sizdeki de ay yani yeter artık, ben yapacağımı yaptım, ben artık istemiyorum durumu daha çok. Peki kalbe bakalım, kalpte neler var? Aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? Aynı kartları bulacak mıyız diye bekliyorum. Bakalım sizde ne var kalpte aklınızdaki kişiyle ilgili. Ay düştü ok kartı. Oo, yani sizde fena gerçekten. Yani kalbinizde bile onu hissetmek istemiyorsunuz. O kadar kırgın bir enerjidesiniz ki canlarım. Şimdi şöyle aklınızdaki kişiyi şöyle anlatalım. Sizinle ilgili kalben ne var kalbinde diye. Bir kılıç onlusu görüyoruz. Çok üzdüm, çok kırdım. Belki ihanet, belki yalan. Bir ton şey. Yani ben onu mahvettim duygusal anlamda, biliyorum. Paramparça ettim yani. Ama ben bunu da toparlamak istiyorum. Bir karar verip bir yola çıkmam gerekiyor. Yani ben onu evet mutsuz ettim, üzdüm ama mutlu da edebileceğime inanıyorum diyor. Kalben bunu söylüyor canlarım sizinle alakalı. Kalbinden geçenler. Yani sanki şey var, düzeltebilirim umudu var aklınızdaki kişide ya. Yani burada bitti etti falan diyor ama bazıları için dedim yani belki de burnu sürtülsün diye mi yapıyorsunuz gibi. Belki bazı aklınızdaki kişiler de öyle düşünüyor olabilir. Belki siz gerçekten hani bitti gitti, istemiyorum, düşünmüyorum, sevmiyorum artık diyor olabilirsiniz. Ama sanki aklınızdaki kişilerin bazıları şey gibi, yani tam olarak umudunu yitirmemiş gibi. Bana böyle söylüyor, bana böyle gösteriyor ama sanki beni de istiyor gibi bir şey var, havaları var açıkçası kendi çaplarında. Ama size baktığımızda sizde durum feci. Özellikle burası kalp yani. Kalpte bunların gelmesi biraz düşündürücü. Neden? Korkuyorum. Onunla arama mesafe ve engel koyuyorum. Yani sizin söylediğiniz şey şu aklınızdaki kişiyle. Ben yine aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Ben yine aynı o sıkışık, kararsız, yorgun, bunalmış enerjiye geçmek istemiyorum. Ne kadar çok şey geldi, böyle kartlar geldi, inanılmaz. O yüzden korkuyorum, ondan uzak duruyorum, kaçıyorum dediğiniz bir durumda olabilirsiniz kalben. Kaçınıyorum ondan. Engelliyorum onu. Yani bu bir sosyal medya bir şey engeli de olabilir ama sanki kalbinize tekrar girmesini, onun bilmiyorum ona karşı hisleri kesmişsiniz gibi. Hani bir su gibi düşünün, kalbinizden akan böyle şelale gibi duygularınızı, kendi duygularınızı bu kişiyle ilgili. Sanki onun önüne bir set çekmişsiniz.
Var, belki hissediyorum ama ben bunu kesiyorum. O gidişi, o enerji gidişini, o sevgi gidişini kapatıyorum, kesiyorum gibi bir şey var kalbinizde açıkçası. Var. Ama belki de bu duygulara teslim olmaktan korkmak gibi bir durum da var sizde. Aklınızdaki kişi biraz daha rahat geldi açıkçası. Yani ne bileyim bir tık umursamaz hissettim ben orayı. Çünkü ona göre şey yani tamam ben sorunun farkındayım. O da kabul ederse ben çözerim kafasında. Öyle bir şey var yani kalbinde. Öyle bir his var ama sizde öyle değil. Yani bu böyle kolay kolay çözülebilecek, kolay kolay geri dönülebilecek bir yerde değiliz durumu var sizin kalbinizde. Yani bu kılıç onlusunu buraya veriyor ya bu aklınızdaki kişi. Ya ben onu çok kırdım, çok üzdüm ama ya hallederim, ben onun gönlünü alırım gibi. Ama sizde öyle değil. Yani siz o paramparçalığı aşamamışsınız canlarım. Çok yıpranmış bir enerjidesiniz, onu söyleyeyim yani. Çok. Belki stalkluyorsunuz, belki bakıyorsunuz. Bana dair bir şey var mı? Ne var ne yok. Belki de böyle yapmamak için de engellemiş bile olabilirsiniz yani. Bakmayayım, etmeyeyim, atıyorum işte çevrimiçi olduğuna bakıyorsundur. Tutamıyorsundur kendini. Tutulmuyor gerçekten yani o oluyor bir kere. O Allah'ın şeyi, emri. Oluyor öyle ama belki de bazılarınız böyle de yapmış olabilir. Yani ya bakmayayım artık yeter. Çünkü beni mutlu etmiyor. Ya siz, o şeyin farkındalığına varmış ya mesela hani geçmişte ne derler yani yaptığı hataların farkındalığına varmış ya. Hani ben şöyle yaptım böyle yaptım bak işte o yüzden de bitti. Ama sizde de şunun farkındalığı var. Ya artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani benim bu kırılan kalbim eskisi gibi yerine gelmeyecek. O onarılmayacak yani. Ben bunun farkındayım diyorsunuz siz de. Kalben çok yıpranmışsınız. Duygularınız, hisleriniz çok yıpranmış canlarım. Hiç göstermek istemiyorsunuz. Ama bir ok kartı gelmiş. Bunun için iki seçenek verebilirim. Bazılarınız ya bir anda beklenmedik bir sürpriz gelişmeyle bana gelse ben çok mutlu olurum da olabilir. Yani belki o şekilde affederim diyenler olabilir. Ya da ben artık farklı bir yol ve yön çizmek istiyorum duygusal anlamda kendime. Belki de yeni insanlara. Yani bazıları burada kafasında çok bitirmiş olabilir. Şimdi zihninize bakacağız orada ne var. Kalben kendinizi engelliyorsunuz duygu durumunuzu açıkçası. Bastırmak da diyebiliriz biz buna. Ama ya böyle bazılarınız bir haber, bir iletişim bekliyor. Yani böyle bana sürpriz bir gelişmeyle bir gelse gibi. Bazılarınız da yani ben artık dediğim gibi ben artık yeni bir yönde ilerlemek istiyorum. Yani bırakayım, unutayım bunu. Ben yeni insanlara, yeni aşklara belki de yani olmak zorunda değil. Herkesin hayatında da bir insan olmak zorunda değil açıkçası. Yani kadın, erkek, ilişki vesaire.
Ama belki de bunu istiyorsunuz. Yani ben bundan bir kurtulayım da yani başka bir daha da hayatıma kimseyi almayayım gibi düşünce de olabilir. Ama kalbiniz çok zorlanmış bu dönemde. Onu söyleyebilirim. Peki aklınızdaki kişinin bak zihninde çıkmış adalet orada. Duygulara baktık, kalbe baktık. Şimdi zihindeyiz canlarım. Size neler gelmiş bakalım. Oo, ortak birkaç kart var ama aynı yerde değil. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişinin zihninde ne var dediğim zaman diyor ki ben diyor yeterince bedel ödemedim mi hala? Yani bir araya gelebilmek için. O şimdi böyle özgür kadın, özgür erkek şeyleri oynuyor diyor. Ya da öyle gösteriyor bana. Yani beni istemiyormuş gibi, beni sevmiyormuş gibi, bensiz mutluymuş gibi. Ya sanki böyle bir karanlığız gibi hissediyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şimdi açıldı mı acaba? Yani böyle bir şey var onda. Düşüncelerinde, zihninde. Yani ben bence yeterince bedel ödedim. Çünkü sizin ilk kartlarınızda, şu andaki durumunuzda bir adalet vardı. Yani bedelini ödesin bana yaptığının gibi bir istek, bir düşünce vardı. Şimdi bu aklınızdaki kişinin zihninde çıktı. O zaman o da diyor ki ben yeterince bedel ödemedim mi? Tam burada bak kılıç onlusuyla birlikte. Yani ben sana acı çektirdim, şunu bunu yaptım da ben de bir bedel ödedim diyor kendimce aslına bakarsanız. Öyle söylüyor. Yani bu yeterli değil mi bizim bir araya gelmemiz için acaba? Yani sen böyle dışarıdan çok sağlam, kararlı, iradeli görünüyorsun. Çok böyle hayatına devam ediyormuş gibi görünüyorsun ama sanki şey yani senin bana gönlün var diyor açıkçası. Ben öyle hissettim. Yani sen bitirmiş gibi görünüyorsun, mutlu gibi görünüyorsun, işte bu yalnızlıktan memnunmuşsun gibi görünüyor, öyle algılıyorum, öyle hissediyorum diyen bir aklınızdaki kişi var yani. Zihninde böyle bir düşünce var. Bana öyle gösteriyor ama o da benimle birlikte olmak istiyor. Yani çok kendinden emin ama bence bir araya geleceğiz diyor. Düşünce anlamında. Peki siz ne diyorsunuz zihninizde? Biraz karışık. Ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi bilmiyorum dediğiniz bir evre var. Bu kişiyle alakalı. Belki de genel durumunuz olabilir. Ve diğer taraftan artık ben çabalayan taraf olmayacağım. Artık ben bir şeyler yapan taraf olmayacağım. Benim için çabalarsa okey ama çabalamazsa, başka biri yaparsa belki de. Gerçekten bir ilişki için, bir emek için, bir ilişki için emek ya da çaba sarf eden başka birini görürsem belki ona da gidebilirim diyen bir tarafınız var. Onu söyleyeyim. Hepiniz için olmak zorunda değil ama bak balık var. Balıklar, kısmetler, belki de seçim yapma durumu. Yani benim için, benim peşimden kim koşarsa, benim arkamdan kim gelirse Bana kim emek ve çaba gösterirse ben onunla olabilirim. Ben onu seçerim. Yani sizin zihninizde de bu var. Yani aslında ben burada şöyle düşünüyorum. Biraz uyuşturduğumu düşünüyorum ben. Yani uyuştu açıkçası. Uyuşturdum derken hani aklınızdaki kişinin dediği şey vardı ya, özgür bir kadın ya da erkek, işte rahatlamış, ferahlamış, mutlu bir görünümün var ama ben pek inanmıyorum diyordu. Bence doğru onun söylediği. Yani inanmıyor o ama bence inanmadığı şey bu doğru. Siz gerçekten böyle bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Yani eğer benim için o çaba sarf ederse ben onu seçerim. Belki de kararım değişir. Evet şu an bitti diyorum, istemiyorum diyorum. Kalbimden, aklımdan uzaklaştırıyorum. Belki hayatımdan da. Ama bir çaba harcarsa, bir şeyler yaptığını görürsem, gerçekten benimle olmak istediğini hissedersem de kabul de edebilirim. Yani orada seçim bana ait diyorsunuz. Sen bir şeyler yaparsan seninle olurum ama yapmazsan da ben artık yoluma gidiyorum yavaş yavaş ya da ben artık hayatıma bakıyorum yavaş yavaş. Yani ömrümün sonuna kadar da seni bekleyecek halim yok diyorsunuz canlarım. Bu güzel. Zihin muhteşem çıktı. Son olarak eylemleri de alalım. Aklınızdaki kişinin şu küçük bir kısa bir şey yapacağım. Olası gelecek de yapacağım. Burayı toparlayacağız biraz sonra. Eylemler için aklınızdaki kişinin sizinle ilgili eylemleri olur mu? Olabilir mi? Çok oldu. Bu kadar yeter. Yine bir tane de buradan alalım. Sizin için de alalım eylem konusunda. Siz aklınızdaki kişiyle ilgili bir eylemde bulunur musunuz? Ya da bulunursanız bu nasıl bir eylem olur? Ve bir tane de duygu kartı alalım. Tamam. Şimdi açalım bakalım neler gelmiş. Bir imparator, bir azize ve asılan adam ve pusula. Güzel. Oo. Aa, imparator iki kere geldi. İmparator ortak kartınız. Evet. İkinize de geldi eylem konusunda. Şimdi açıkçası aklınızdaki kişi, şu böyle karışık olmasını istiyorum. Şöyle bir alalım da güzel anlatalım. Nasıl olsa kaldıracağız biraz sonra olası gelecek bakarken. Karışıklık sevmiyorum canlarım. Görüntüde de size karışık olmasın, aklınızı karıştırmasın diye. Şöyle bir kaldıralım burayı. Eskisi kadar geniş ve büyük bir masamız yok. Ama daha yeni ve tatlış bir masamız var. <laughs> Olsun. Her şeye değer. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bir eylem planı var mı? Bir şeyler yapmak istiyor mu? Yapar mı? Dedik.
Ya bu biraz zor sanki. Yani bu iletişim ya da bir eylem olarak ben net bir şey görmedim. Açıkçası buradaki bu iki kere gelen imparator kartı da, yani hem size hem aklınızdaki kişiye, ikinize de ortak gelen bu kartı ben şöyle yorumluyorum. İkiniz de aslında bir eylem ya da adım gelmeyeceğini biliyorsunuz. Siz yine de bir umut, yani belki de bu insandan bir umut, belki bir gelir mi düşüncesi var ama çok zor olduğunu biliyorsunuz. Yani bu insan zor bir insan, zor bir kadın ya da erkek açıkçası. O yüzden de zaten aklınızdaki kişi biraz daha zaman diyor, işte ben daha yolumu, yönümü bulacağım da işte hayatımda bir şeyleri toparlayacağım da vesaire vesaire. Yani burada aslına bakarsanız biraz şey var. Ne derler? Biraz erteleme var sizi aklınızdaki kişi tarafından. Yani şimdi değil, şimdi hazır değilim, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte daha böyle harekete geçmek için biraz daha beklemem lazım, eylem için biraz daha beklemem lazım gibi bir durumu var. Ama sizde de bak ölüm kartı geldi. Yani ne kadar sevsem de, ne kadar yoğun duygum olsa da sana karşı olsa da <laughs> ne kadar yoğun duygularım olsa da sana karşı sana bir eylem atmıyor, eylemde bulunmuyorum, bir adımda bulunmuyorum. Senden de aslında çok beklemiyorum yani. Ama bir şöyle bir duygusal bir adımda da bulunsan aslında çok güzel olurdu. Yani sizin bir isteğiniz var. Çok derinden ama hem çok derinden hem de çok şey böyle hani olmayacağını bilerek mi diyeyim ya da çok ihtimal vermeyerek de böyle içinizden de istiyorsunuz açıkçası bir eylemde adımda bulunsun ama yok, eylem adım çıkmadı. Aklınızdaki kişiden zor yani. Burada bir şeyler düşüncede kalır. Burada bir şeyler nasıl söyleyeyim, hem askıda kalır hem bahaneler işte. Ya ben sana yazacaktım da şöyle oldu böyle oldu falan yani. Öyle bir insan açıkçası bu. Bugünkü böyle çıktı yani. Bugünkü insan demeyeyim de bugünkü aklınızdaki kişi enerjisi bu şekilde geldi. Peki birkaç kartla şöyle bir kısa bir olası gelecek yapmak istiyorum. Olası gelecekte bu kişiyle ne olur yani? Nereye doğru gideriz? Oo, burada geldi iletişim. Yalnız bu kartlar da işte zaman vermiyor canlarım. Zaman vermiyor, evet. Bu bir birleşme mi? No, no, no. Üzdü. Canlarım, olası gelecek için sizi ne bekliyor dedik aklınızdaki kişiyle. Burada epey bir baktık. Şimdi biraz daha dengeli ve uyumlu, yani duygularınızla düşünceleriniz karşılıklı olarak ikinizin de duygularınız, düşünceleriniz biraz daha netleşebilir.
Ne bileyim, söylediklerinizle yaptıklarınız artık çelişmeyebilir. Siz mesela hani kalben evet istiyorsunuz ama o kişiye de bir engel koymuşsunuz. Yani hem dediğim gibi bu sosyal bir engel de olabilir. Sosyal medya engeli ya da zihninizden, kalbinizden onu yani engellemiş olabilirsiniz bir şekilde. Ama bu engellerle ilgili de güzel, olumlu gelişmeler yaşanacağını görüyorum. Çünkü bir denge var. Denge uyum getirebilir. Ve bir Hermes geldi. Merkür ikizler. Güzel bir iletişim olabilir. Bir haber gelebilir aklınızdaki kişiden. Bu size şunu düşündürebilir. Ya gerçekten bu adam ya da kadın bir farkındalık içerisine girmiş. Bir aydınlanma yaşamış yani bir konuda. Aramızdaki bir meselede. Bu meselede işte az önce dedik ya, ilk başlarken baktığımız genel enerjisinde ya ben işte şunu yaptım, bunu yaptım, ben hep ondan aldım, çaldım enerjisini, bilmem nesini, şuyunu buyunu demişti. Orada bir farkındalıktan bahsetmiştik. Bunun gibi bir şey olabilir. Olası gelecekte diğer taraftan bir anne ya da eş figürü varsa aranızda bu kişilerle ilgili sorun yaşamış olabilir. Bir iletişimsel sorun, bir tartışma vesaire olabilir. Ya da ben yanlış bir karar, yanlış bir tercih yaptım da diyebilir size. Atıyorum işte üçüncü kişi vardır, annesini tercih etmiştir, biraz size kartı gelmiş de olabilir. Eşi varsa bilmiyorum, başka bir insan, başka bir kadın ya da erkek tercih etmiş olabilir. Bununla ilgili bir hata yaptığını düşünüyor olabilir, düşünecek olabilir olası gelecekte bazılarınız için. Ama üçüncü bir kişi olmak zorunda değil. Bu şu da olabilir. Şu farkındalığa da gelebilir, farkındalık derken. Yani sen benim işte hayatımı sürdürebileceğim, devam ettirebileceğim, birlikte yaşamak istediğim, yani belki evlenmek istediğim, belki ilişki yaşamak istediğim insansın. Ama yani bu düşünceye gelip bunu belki size söyler, belki belli eder, belki bununla ilgili bir şeyler yapar ama yine bir şey var. Yani yine bir yanlışlık var. Bu insanın yaptığı bir yanlışlık. Bu ne olabilir biliyor musunuz? Bir dikkatsizlik, bir hata ya da bir gecikmiş bir haber de olabilir bazılarınız için. Yani dedim ki ben bu kartı görünce ya bu bir birleşme şeyi midir bizim için, işareti midir? Aslında 3 kart, 6 kart alacaktım, bir daha almayacaktım ama bu son kart beni üzdü. Ay dur dur, sakin ol. <laughs> Yani bu kart beni üzdü çünkü aklınızdaki kişinin zihinde yarattığı ya da bilmiyorum gerçekten de olabilir, yani mecburiyetleri olabilir. Zihninde yarattığı mecburiyetlerden çok böyle kolay kolay sıyrılamayacağını görüyorum açıkçası.
Yani bir yol var. Bir aydınlık, aydınlanma var. Ama kendini oraya çok uzak hissediyor. Bu konulara çözüm getirebilecek kadar belki de güçlü hissetmiyor kendini. Biraz kendine acıma, kendine acı çektirme eğilimi de olabilir. Çünkü ay akrep vermiş. Ay akrep de biraz olumsuz, bir negatif bir durumda. O yüzden de yani ay akrep derken işte kartın şeyinden bahsediyorum. Ay akrep işte Aslan'ın bu özellikle Satürn enerjisi de var içinde. O yüzden de burada sanki doğru gerekli eylemleri, adımları yapamayacak. Ya bir iletişim olur. Siz gerçekten konuşursunuz, inanırsınız bu insanın ya gerçekten aydınlanmış, gerçekten farklı şeyler konuşuyor, farklı şeyler yapıyor, artık eskisi gibi değil dersin. Sonra yine çuvallar bu insan yani. Bir yanlış bir şey söyler, yanlış bir şey yapar. Döneriz yine başa. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın gerçekten hani sinirden, öfkeden söylemiyorum ben bunu aklınızdaki kişilere ama ya basiretsiz. Bu kadar güzel karttan sonra gelen karta bakar mısın? Şurada olsaydı her şey çok güzeldi. Bilmiyorum. <laughs> Rabbim içime bir şüphe soktu. Dedim ki yani bu bir birleşme şeyi midir? Bize işareti midir? Yok. Zor bu insanlarla gerçekten, bu aklınızdaki kişilerle zor canlarım. Açılımımız bu şekildeydi. Daha fazla bozmayalım diyelim enerjiyi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de size güzel şeyler anlatmak istiyorum. Ballandıra ballandıra. Ay şöyle aşık, şöyle güzel, şöyle mutlu olacaksınız. Harika, her şey mükemmel. İşte bu insan tamamen düzeliyor demek isterdim. Ama biliyorsunuz ki ben öyle bir insan değilim. Özel bakımlarda da, videolarda da ne geliyorsa odur. Hep birlikte alıyoruz kartları, hep birlikte görüyoruz açıkçası. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.